Kazakistan'daki muhabirimiz, T R T Haber muhabirimiz Canar Salıbay'a bir dönelim. E, bu kazanın neden ve nasıl gerçekleştiğine ilişkin e, Canar, e, herhangi bir açıklama var mı? En gelen e, güncel, en yeni gelen e, güncel açıklamaları senden öğrenelim.
Evet Anda Özmen, en son gelen gelişmelerle başlayalım bugünkü yayınımızı. Kazakistan Mangistau bölgesinin sağlık kuruluşu tarafından açıklama geldi ve aralarında bir birisi çocuk olmak üzere on iki kişinin farklı e, durumlarda hastaneye kaldırıldığı da belirtildi. Az önce Acil Durumlar Bakanlığı tarafından da açıklama yapıldı ve olay yerindeki yangının tamamen söndürüldüğü belirtildi. Şu anda arama kurtarma çalışmaları ancak devam ediyor ve olayla ilgili sizin de dediğiniz gibi bir soruşturmanın başlatıldığı açıklandı. Evet, sabah saatlerinde Kazak medya kuruluşlarına ve sosyal medyada Bakü'den Grozny'ye giden uçağın düşmesi anı e, görüntüleri paylaşılmaya başladı ve hemen ardından da Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı tarafından açıklama yapıldı ve altmış yedi yolcu taşıdığı uçağın e, düştüğü, Aktau e, yakınlarına düştüğü açıklandı. Aynı zamanda e, söz konusu uçağın Grozny'de sis nedeniyle e, iniş yapamadığı ve Aktau etrafında uçtuğu zamanda düştüğü açıklandı. Kazakistan Sağlık Bakanı Akmaral Kaynazarova da açıklama yaptı ve hükümet saat toplantısı sonrası yaptığı açıklamada şu anda on dört acil ekibinin söz konusu olay yerinde görev aldığını ve altı kişinin de olay yerinde kurtarıldı, kurtarıldığını açıkladı. Şu anda da sağ, yaralı, yaralı olan kişilerin sağlık durumuna ilgili hızlıca bir acil uçuşların sefer sayısının yapılacağı da belirtildi. Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'nın elli iki çalışanı ve on bir teçhizatla birlikte söz konusu olay yerinde görev yapıyor ve çalışmaların hala devam ettiği de belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.